Ben Akiko'nun Gizli Bahçesi adlı bir kitabın özetini yazdım. Bu kitabın özeti böyle. Akiko Japonya'nın bir kasabasında yaşayan büyük annesinin evine yaz tatiline gidiyor. Ama orada çok sıkılıyor. Böyle babaannesi ve büyük annesi onlara bir şeyler öğretiyor ama Akiko yine de arkadaşını, babasını çok özlüyor. Ama Akiko bir gün dolaşırken köyde bir bahçe görüyor. Bu bahçeye giriyor ama bahçe çok düzensiz. Sonra büyük annesinin tırmıklarını, küreklerini karıştırırken altından olan bir tırmık görüyor. Ama bu tırmık sihirli bir tırmık. Yani kazdığı her yeri anında çiçeklendiriyor. Akiko bu özelliği fark edip çok mutlu oluyor ve artık o köyü çok seviyor. Ama babası geldiğinde Akiko ağlayarak bahçesine koşuyor. Ve Akiko çok üzülüyor. Babası da Akiko'nun üzülmesine dayanamıyor ve köye taşınıyor. Öğretmenim, bu kitap 28 sayfa, böyle bir özeti. Bu kitapların serisi Mini Miki serisinden. Burada ülkelerle ilgili bilgiler ediniyoruz. Örneğin bunda böyle bilgiler veriyor Fransa ile ilgili. Burada da Japonya'nın yemekleri var. İroni var mesela, makişişi var. Böyle bilgiler var. Arkadaşlarıma da öneriyorum bu seriyi.